Volkan ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun sen?
Abi gitmeyelim ne olur. Sen dön. Bak ben senin için ölüme bile giderim. Ama böyle yani göz göre göre seni ölüme götürmek hem de kendi ellerimle saçma.
Yağmur'la konuştun değil mi?
Ne alakası var abi? Benim içim gitmiyor mu sanıyorsun? Tamam bulacağız. Ben gideceğim Nilüfer'e bunu yapanları bulacağım önce. Sonra Metod'la cenaze evine gidecek. Tamam işte.
Abi saçmalama Volkan, hadi.
Evet abi yenge aradı. Oğlunun babasız kalmasından korkuyor kadın. Bak her seferinde susuyorum. Komiserimdir bir şey biliyordur diyorum ama kadın haklı abi.
Susuyorsun çünkü bana hak veriyorsun. Tamam mı? Sen de ölüm döşeğinde olsan ve senin yol arkadaşın bu durumda olsa sen de o ameliyata girmezsin. Sen de benim gibi bu operasyona gidersin değil mi? O yüzden saçmalamayı kes, susmaya devam et, arabaya bin ve kardeşimizi kurtaralım. Önce Balat'a gideceğiz.
Ne işimiz var abi orada?
Şu Nilüfer'i alıkoyanlara bir bakalım kimmiş bu beyinsizler.
Mevlid, sonra cenaze evi.
Meto yazmıştı, bir saatimiz var tamam mı? O yüzden bir bakalım, bir şey öğrenebiliyorsak ne ala.
Tamam abi.
Hadi.
Öyle olsun, senin dediğin gibi olsun. Ama eline silah almak yok. Tamam? Bak arabadan çıkmak bile yok.
Yürü Volkan. Volkan yürü.
Komiserim, tek kurşun kalpten. Temiz. Bir boğuşma falan bir şey de yok. Belli ki taksicinin tanıdığı biri. Niye takıldın abi?
Postalın sahibi katil. Bak. Cesedin oraya kadar varmış adam. Bak ta oradan buraya cesedin yanına kadar varmış. Tamam. Bu izleri birime göndersinler. Meto bir baksın. Bizim timciyle eşleşiyor mu? Tamam.
Hı.
Hadi.
Biliyor muyuz abi?
Gidelim. Madem buraya gelmişken bu Nilüfer'in Çin lokantasına da bir bakalım. Muhtemelen onlar taksiciye haber verdiler.
Nereden eminiz?
Vallahi Nilüfer'in telefonu hala oradaysa o zaman eminiz.
Yok mu? Tamam bak bizimkilere haber ver. Gelsinler biraz incelesinler. Belki timcilerle bir bağlantısı olur buranın. Dur, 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 dur. Haber verme. Adamlar burada. Sen oradan git, ben buradan gideceğim. Karşılayacağım sizi. Hadi. Mucize denen kişi sen misin?
Sen kimsin?
Okan al şunu.
Bak. Nereye? Nereye lan nereye? Hı? Rıza.
Hop hop hop. Bunları sen mi çağırdın?
Komiserim bizde bir şey yok. Siz bizimle uğraşmayın. Biz de sizinle uğraşmayalım.
Eminim kardeşime de böyle adil bir teklif sundun değil mi? Gel sen. Konuşacaklarımız var.
Geç şöyle. Geç şöyle. Geç. Geçin. Geç. Geçin.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ha tabii. Gel. Kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.